Evet, İkizdere'de yağmurdan sonra gökkuşağı. Evet, biz de aşağı yüzde traktör yüklüyoruz efendim. Oğuzhan Bey, kaç sıra yükleyeceksiniz efendim? Maşallah maşallah. Ya beraber dur başkan, beraber kaldıralım. Bir dur başkan ya. Bir.
Efendim hayır efendim.
Efendim lütfen efendim bir dur.
Sağ mısın efendim?
Evet, yağlarımız erisin bir dur. Beraber ha. Tamam.
Sağ mısın efendim?
Efendim ne demek efendim, biz Emmoğlu'ya yardım için geldik efendim.
Allah razı olsun. Sabah geldin, hoş geldin amcaoğlu.
Eyvallah eyvallah. Dur Oğuzhan, bunu da atalım. Evet, bu balyayı da ben tek başıma kaldıracağım. Yo, ben kaldıracağım.
Tamam.
Kaldıracağım abi.
<laughs>
Bakalım.
Evet evet ver baba ver baba. Bir elin delisinden.